Merhabalar, Kuzey Poyraz ben. <clears throat> Eylül girdikten sonra havalar bayağı bir bozmaya başladı. Şu an çok ince bir yağmur yağıyor. Zaten kuşlar da orada yattı. Banyo yapıyorlar. Poyraz ha, şanslı yattı oraya. Asya da orada. Sürekli kritik yapıyorum. Ne uçurmamla ilgili. E, kararımı verdim. E, ben gene eke uçuracağım. Çünkü yavru biraz bana göre ters, alışkın olmadığım bir şey. Yani yavru kuşu oynatmak da çok böyle beni cezbetmediği için muhtemelen bu sene eke ve eke klasmanında yarışacağım. Yavru yani içinden çok erken sökülen olursa belki yavruda yarışacağız. Ama bizim işimiz yıllardır olduğu gibi eke. Ben de tekrardan e, Eke'de yarışma kararı aldım. Çünkü Eke'deyken kuş kanadını dizdikten sonra gerçeği gösteriyor, gerçeği söylüyor. Yani yavru uçurup da kendimizi kandıracak halimiz yok. Biz eke uçuralım. Bize yakışan da odur zaten. Yarışlarda eke uçurmayı planlıyorum. Yağmuru görüyorsunuzdur herhalde. Maşallah çok güzel yağıyor. Sezon geliyor. Bilmiyorum sizin e, beklentileriniz nedir ama bence kuş Eke'de oynayacak, Eke'de dönecek. Eke'de klasmanı da bitirirse iyi kuştur. Çünkü sürekli olan kuştur. Böyle bir karar aldım. Burada hazır kuşlarımız. Bu yerde gezenlerin hepsi Eke'ye uçacak hazır dişilerimizdir. Bu kuşlar. Yavruda söktüklerimiz. Hepsi kanat bekliyor. Aşağı yukarı baş telini yarılayanlar var. Hiç yavru kuşla kendimizi oyalamayalım. Elimizde bu kadar kuş varken yavru uçurmak bize yakışmaz. E zaten yıllardır da eke uçuruyoruz. Bilmiyorum, benim e, fikrim bu yönde. Siz ne dersiniz? Madem kuş uçuracağız bize yakışa, yakışacağı gibi yani eke kuş uçuralım diyorum. Bahçemiz şenlenmeye başladı. Yağmur yağıyor.
Birazdan gidip Şanslı'nın annesiyle kız kardeşinin videosunu çekeceğim. E, yağmur durduktan sonra. E, isterseniz onu da seyredelim. Böyle bir videomuz olsun. Burada bulunsun. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, bu sezon Eke'de bizi temsil edecek sultanlar. Geçen seneden uçmuş kuşlar var içinde. Bu sene de uçacaklar. Mesela şu boz arka tepe dişi. Geçen sene uçurduk. Allah nasip ederse bu sene de uçacak. Çakmaklı dişiler var. Onlar ekeler. İkinci yaşına giriyorlar. Geçen sene yavru yumurta üzerinde de uçtular. Bu sene yine bizi temsil edecekler. Çakmaklardan gök dişi. Çok iyi oynadı. Videolarını çekmedim o kuşun. Allah nasip ederse Eke'de seyrederiz hep beraber. Tabii bunların içine birkaç tane daha kuş katacağız. Ee, dişi katacağız. Tek pişmanlığım şu, boz dişi biraz erken kestik. Tam oyunu açmadan kestik. İnşallah yerinden kaldırırız ortada olan bozu. Biraz onda endişeliyim. Yani mutlaka içinden atmacanın alacağı olacaktır. Çok iyi oynayıp belki az baş yapan olabilir. Onun için tedarikli bir şekilde birkaç tane daha hazır dişimiz var zaten. Onların hepsi burada değil. Onlarla beraber bir kümes yapıp sezonda bu kadar kuşla uğraşıp e, bunların içinden çıkartmaya çalışacağız. Mesela bu Arap'ın iki tane kardeşi var. Buraya alınacak. Bir boz, bir boz dumanlı var. Onlar alınacak. Dediğim gibi yavru işi pek bize göre değil. Yani bu kadar kuşla uğraşıp şahsen kendi adıma söyleyeyim, yavru kuş uçurmak bize yakışmayacağını düşünüyorum. Yavru da oynuyor kuşlar. Uçurduk zaten bu sezon, gördüğünüz birkaç tane çatır çatır oynar. Sıkıntı yok. Biz Eke'de kuşumuzu oynatalım. Zaten bunların hepsi yavruda oynadı. Gördük. Seyrettik. Dişi kümesini aldık.
Erkeklerin yanından ayırdık. Hayvanlar rahat bir şekilde kanadını kuyruğunu diziyorlar. Kanatlarını dizdikten sonra eşe atacağız. Allah bize ne nasip ederse onu da hep beraber seyredip göreceğiz. Hepsine güveniyorum. Eke'de hepsinin iş yapacağını düşünüyorum. Hem oyun tarzlarıyla hem hedefçilik, yani hedefçilikleriyle, oyuna gelme şekilleriyle izleyen insanları e, izleyen insanların takdirini alacağını düşünüyorum. Çünkü beğenmediğim bir kuşu ben zaten yani kendime de uçurmam, başkasına da uçurmam. Beslemem de. Ama hepsi bildiğimiz kuş olduğu için hiç problem yok. Uçuracağız. Hep beraber seyredeceğiz. Sabırsızlanıyorum artık, sıkıldım. Sezon bir an önce gelsin istiyorum. Hayvanlar tüyden çıkmadı. Yakındır inşallah. Az bir zaman sonra artık burada e, günün her saati havada kuş olur. Eke dişlerimiz de bu şekilde. Evet. Bu da annesi şanslının. Benim güzel kızım benim. <laughs> Tamam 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 şımarma. İleride duran da kız kardeşi. Tanem. Kızım. Gel bakayım bana güzel kızım. Aman bana. <laughs> Tamam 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 tamam. Dur dur şu kamerayı. Tamam benim babam. <laughs> Ben seni yerim babam. Ben seni yerim aşkım. Arkadaşlar şanslıyı ben bu köpeğe bakıyordum. Daha önce köpeklerimiz yokken. Onun çocuğu olduğu için aldım. Bu köpeği ben çok seviyorum. Onun bir yavrusunu kurtarayım diye aldım o zaman. Bu köpek burada. Sürekli bağlı duruyor. Yemek veriyorlar ama ben getiriyorum. Onlara yaptığım yemeklerden kızıma da veriyorum. Yani aşk, aşkıma da veriyorum ben. Şanslıyı çıkardım. Kaçtı gitti. Gel benim güzel kızım. Tanem benim. Otur bakayım oraya. Otur. Otur benim güzel kızım. Otur benim aşkım. Bunlar insan can can bu can can can. Buraya ilk araziye geldiğimizde ben bu köpeği seviyordum. Şanslı bunun oğlu. Araba çarptı oğluna. O zaman Şanslı'ya. Biz de acıdık aldık. Biraz da kız kardeşini sevelim. Dur kızım tamam. Dur annesi. Dur bakayım güzel anne. Benim güzel kızım.
Benim güzel kızım, senin memelerine ne oldu böyle ya? Senin memelerine ne oldu böyle? Gel bakayım. Al şanslının kız versiyonu. Aha da şanslının kız versiyonu. Şanslının kız versiyonu. Aman benim güzel kızım. Ha, ne oldu babam? Sen cansın can. Seni kurtaramadık ama şanslıyı kurtardık. Sen cansın. Şuraya bak. Bo- boynunu koyuyor. Ah benim güzel kızım. Tamam babam. Tamam benim babam. Gel. Gel biraz. Dur biraz seni şöyle bir videonu çekeyim. Dur şımarma. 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 Oy seni ben. Anne de orada bakıyor. Benim güzel kızım. Tamam. Tamam dur. Dur şöyle bir bakalım sana, senin niye memelerin böyle oldu? Dur bakayım. Dur güneş geliyor. Şu tarafa doğru geçeyim. Dur. Belki sizi seven de olur. Tamam. Tamam babam. Tamam. Bu şanslının kız kardeşi. Elli ayaklı güzel köpek. Çok yüksek köpekler değiller ama. Kızım. Gel kızım. Nerede o? Nerede kızım? Gel bakayım buraya. Gel kızım. Ama çok cesur, çok yiğit köpekler. Anneden çünkü biliyorum. Annesi çok iyiydi. Kızım. Kızım. Gel bakayım babam. Gel bana kızım. Gerçekten yerini çok sahiplenen çok güzel köpekler. Zaten biz e, koyuna kuzuya köpeğimizi götürmüyoruz. Yani orada arazide bizim yerlerimize bakıyorlar. Ama çok cesur köpekler. Gel kızım bakayım. Aslında bu dişi şansından bile iyiydi. Ama o bize nasip oldu. İnşallah bunu da kurtarmaya çalışacağız buradan yarın öbür gün. Bunun niye memeleri böyle daha ufak ya bu yaşında? Çiftleştirdiler mi acaba? Acayip koruyucu bir köpek, daha ufakken bile kimseyi sokmuyordu. Ben buna da bakıyordum. Ama diğer köpekler olduğu için dört tane köpeğe bakmak zor. Zaten üç taneye zor bakıyorum. Babaları çok güzel bir köpek. Burada Florya'da bir abimizin köpekleri. Bunlar daha on aylık köpekler ya. on bir aylık, on bir ay falan olmuşlardır. Böyle. Bizim köpekte iddiamız yok. Biz hayvan severiz. Anneleri zaten orada. Kızım. Çok sevdiğim bir köpek. Çok asil bir hayvan. Yani boyuna falan bakmayın. İki tane üç tane köpeğin arasına girdiğini gördüm ben. Bizim büyük kangallara da girdi. Gidiyor musun kızım? Hadi koş bakayım babam.
Bakımsızlar. Burada bütün gün bağlı ne olacak? Bütün yaz sıcağında bu hayvanlar burada bağlı kaldı. Dostlar dedim bir video çekeyim. Bak buradan geçiyordum. Aklıma geldi. Ana kız ve oğul. Bu şekilde. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Nerede benim kızım? Dur, dur bakalım. Şöyle bir çekelim seni de şu güzelliğini görelim bakalım. Gel kızım. Kızım. Gel. İşte şansının kız versiyonu. Yine kulaklarını kestiler. Koş bakayım. Gidiyor musun kızım sen? Bırakacak mısın beni? Bırakacak mısın sen beni? Gelmeyecek misin sen? Tamam benim aşkım, benim aşkım, aşkım, aşkım. Dur şu kamerayı biraz uzaklaştıralım. Heh. Sevgiye çok muhtaçsınız siz. Ben sizi çok seviyorum ama. Benim güzel kızım benim. Aşkım benim. Dur bakalım belki seni de kurtarırız buradan. Kardeşinle beraber ha? Bakarsın kurtarırız, belli mi olur? Bizim için burası bizim arazi komple. Dur bakayım. Burası bizim böyle komple arazi. Bakın ta ileride kümesler gözüküyordur herhalde muhtemelen. Aynen yeşil kümesler gözüküyor. Çatılarında havalandırmaları. Arazi böyle. Bu şekilde kırk dört dönüm bir arazi. Burada kuş besliyoruz. Allah şükür olsun yerimiz güzel. Keyfimiz yerinde. Arada böyle bir çıkıyorum. Bir turluyorum. Bu köpekleri de seviyorum. Çünkü bunlar da sevgiye muhtaçlar. Yaptığım yemeklerden onlara da veriyorum. Onlara da getiriyorum, arada veriyorum. Kasaptan et geldiği zaman. Durum böyle.